Merhaba arkadaşlar. Bugün size hazır yufkadan büzme tatlısı yapacağım. Biz öyle diyoruz. Bilmiyorum siz nasıl şey yapıyorsunuz. Trakyalıların tabiri o şekilde. Şimdi arkadaşlar böyle ben 125 gram kadar margarini erittim. Tereyağı değil, margarin erittim. Yalan atmam ben, sevmiyorum. Margarini erittim. İçine bir çay bardağı kadar da sıvı yağ koydum. Bu şekilde iki yufkamın üzerine yağımı damlatıyorum. Çünkü üzerine de yağ dökeceğimiz için. Sonra cevizimizi içine ben bir çay bardağı kadar da toz şeker koydum. Cevizimizi. Bir tane vanilya koydum. Bunları yazacağım zaten şeyde sayfama da. Şu ucunu birazcık kıvırıyorum böyle yağlanmasın oklavam diye. Ondan sonra tek yufkadan yırtılıyor arkadaşlar. İki yufka yaparsanız daha güzel oluyor. Şimdi bu iki yandan bu şekilde, hava soğuk olduğu için yufka da kurumuyor. Güzel oluyor. Daha önce yapmıştım ben bu şekilde. Onu da çıkartıyorum böyle. Hepsini bu şekilde böyle sıra sıra dizeceğim. Ondan sonra tekrar dediğim gibi bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi iki yufkanın üzerine sıvı yağ. O da fırçayla gezdiriyorum. Çünkü üzerine de koyacağımız için fırçayla yeterli. Şu şekilde cevizimizi atıyoruz. Şeker de koyduğunuz zaman baklavaların içine daha güzel oluyor arkadaşlar. Toz şeker. Bir bardak. Ucunu kıvırıyorum. Dediğim gibi iki yufkaya yapın. Eğer tek yufkaya yaparsanız hem yırtılıyor hem de ince oluyor. Piştiği zaman hiç güzel olmuyor. Bu şekilde kıvırıyoruz. Rulo gibi. Ondan sonra iki yanından büzüyoruz böyle. Çünkü bu büzme tatlısı bizim. Ondan sonra çıkartıyoruz arkadaşlar. Görünüm bu. Gösterebilirim size. Şu şekilde. Bu şekilde gösterebilirim. Bunun üzerine yağ sürüp fırına atacağım. Şerbetine de 4 bardak su, 4 bardak şeker. Belki de az gitmez 4 bardak ama ben o şekilde tarifim, o şekilde yapacağım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şerbetini de sunduktan sonra tekrar sunumu gösteririm.
Şimdi tatlımızı yağını sürdük. Ben bunu fırına gönderiyorum arkadaşlar. Yine devam. Görünüm bu. Görünüm bu şekilde. Tepsinizin büyüklüğüne göre siz de bunu yapabilirsiniz. Bu da kalan hamurlarım kaldı böyle birazı. Onları da tuzlu börek yapacağım şimdi. Öyle sigara böreği gibi. Sarıp tepsiye üzerine yumurta sürüp fırına salacağım onu da. Ziyan yok arkadaşlar. Hepsinin yeri var.